Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç.
World Box God Simulator.
Ee, yeni dünya oluştur. Standart değil. Büyük değil, kocaman değil.
Önce hepsini,
Devasa değil, Titanic değil. Ha, Titanic mi?
hepsini yık.
Titanic. Şöyle boş oluştur bakayım.
Sudan oluştur tertemiz.
Hı. Evet.
Bakalım bakalım.
<clears throat> Şimdi bizim dünyayı birebir oluşturmam çok zor olacak ama
Yani şey yani çok hatlarını çizsen kafi.
ben de onun peşindeyim. Aa,
Önce bence dışarıdan başla, bir tane kaba çiz. Sonra içindeki nehirler, denizler, adalar var, onları at.
dur. Ee, şurada şöyle bir ada var abi. Şöyle. Kabaca.
O büyük adalara gitme önce. Önce önce ana ana büyük adayı çiz. Önce büyük adayı çiz. Onu çizersen karıştırırsın. Kanka. Boy- boyut boyut olarak hata yaparsın. Önce büyük adayı çiz.
Öyle mi diyorsun?
Bence büyük adayı çiz, ondan sonra onu çiz.
Büyük kıtayı çizeyim. Sonrasında o şey yaparız.
Evet. Bence çünkü neden de söyleyeyim, o yani onu boyut olarak oranlayamayabilirsin. O ada çok bu sefer.
Oo.
En büyük objeyi çizmek en iyi yöntem oluyor genelde.
Şöyle.
İzlesin bu arada şu anda.
Hı?
Heh, tamam.
Şöyle.
Onu değil lan, ana kıtayı çiz la.
Ana kıtayı çiziyorum. Ana kıtanın ucu bura.
Bu tarafta şey yok. Küçük adacıklar yok mu o tarafta? O sıfırdan başladın ya, sıfıra sıfır.
Yo, şu köşede kalacak. Sıfıra sıfır mı?
Çizgi var ya, lan çerçevenin oradasın ya, orada bir küçük adacıklar var ya.
Kanka neresinden başlayayım o zaman ben bu sıçtığımın şeyine?
Bizim demeye çalışmıyorum. Sağ üst mesela, ondan başlama. O küçük adaların olduğu kısmı kafanda şey yap. Diğer tarafa büyük adayı çiz. Yani onlara pay bırakarak büyük adayı çiz. En büyük adayı oraya pay bırakarak çiz. Ondan sonra oradaki adaları da atarsın. Onu demeye çalıştım.
Okey. Ee, şöyle. Böyle.
İçi dolu çiz direkt. İçi dolu çiz. Hiç şey yapma. İçini boşaltmaya çalışma. Dolu çizdikten sonra içini boşaltırsın. Sonradan boşalt.
Ha, şöyle dolduruyorum abi o zaman.
Okey miyiz kabaca böyle yani. Şey değil mi hattı? Ha?
Evet.
Kabaca böyleyiz.
Ben şu gölleri sonradan aç. Onu demeye çalışıyorum.
Lan gölleri açmadım daha dur. İçini dolduruyorum oğlum işte.
Ortadaki ne?
Oğlum o içerideki okyanus lan.
Doğru, orta orta okyanus var.
Orada bir deniz var ya kocaman hani. Şöyle. Sonra şöyle geleceğim. Ee, şurada bir tane göl var. Onun boyutunu şöyle. Şöyle bir yerde herhalde o göl. Ee, daha küçük bir şekilde şey mi yapmam gerekiyor? Şuradan o suyu şuradan alıyor. Şöyle. Sonra bu göl diğer taraftan da böyle aşağıya doğru iniyor. Şuraya geliyor. Sonra şurada bir mirror holes'umuz olması lazım şurada. O mirror holes da şuradan şöyle yarılıp şöyle gelmiş olacak. Sonra burayı biraz büyüteceğiz şöyle. Şöyle. <laughs> Sonra o da buradan gelecek. Şöyle açılacak. Şöyle gibi. Yani nice. Şimdi buralara dağ yapacağız değil mi? Kum, orman toprağı, normal toprak, tepe, dağ. Buralar dağ. Şura şöyle. Şöyle dağlık alan olacak. Ee, şöyle. Önce tepeyi mi çizseydik?
Allah cezanı ver. Arthur'u nasıl Ertuğrul olarak anladın ya?
Buralar tepe. Şöyle. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Önce tepeyi çizecektim ben.
Oldu kanka bence. Allah Allah. Oluyor işte güzel. Mis gibi oluyor. Hiç girme oldu. He. He.
Tamam, bunu çizdikten sonra şurada bir yarık var. Bir dakika. Ee, <laughs> şu yarığı tekrar açacağız.
Son yarığı tekrar
Bir tık daha küçültelim.
sağda.
Şurada şöyle sağda bir yarığımız var. Sonra şurası da aslında bir dakika şunu şöyle bir büyüye geç. Şurası da aslında şöyle.
Bak bunu bunu çiz kanka. Sonra cüceleri aç. Zamanı biraz hızlandır.
<laughs> Ki- <laughs>
Şeyleri atma. Şeyleri at. Yani tüm tüm canları at. Zamanı hızlandır. Biraz devam etsin. Ondan sonra aga şeyi geçiyorsun. Birinci e, kısma. Oradan diyorsun ki zorla savaş. Hepsine bas agresifliği.
Kanka bir de şurada şöyle bir alan var.
Tamam. O da su. <laughs>
<laughs> Dur. Şöyle bir alan var. Sonra
Direkt dağ, dümdüz dağ var orada sadece. Şey yok. Tepe yok.
şurada şöyle dağ var.
Yerden blok çıkmış böyle.
Ee, aslında şöyle ee, şu bir tık küçülecek. Şurası şöyle dağ gibi bir şey.
Hı.
Ondan sonra şurası da aynı şekilde dağ. Ee,
Şey, bir ülke istiyor bu arada.
hı?
Ülke istiyor bak şeyde şeye bak, çete bak.
Arda e, abi e, bana bir ülke verir misin? Abi bana bir ülke. Abi ne oluyor burada? Abi bana bir ülke vereceksin mi? Kardeşim dur. <laughs> Her şeyi ayarlayacağız. Önce bir dakika. Map'i bir önüme alıp bakıyorum. Abi ş- şuradan şöyle bir şöyle bir dağ var. O, şöyle tepeyi alalım. Şöyle aslında e, End World değil mi bunlarda? Bura. Oo, sonra şurada bir körfez var abi. Onu bir halledelim. Onun bir tık daha küçüğüne geç. Şöyle. Şurası şöyle azıcık daha geniş. Şöyle bir körfez var. Sonra e, şurada şöyle bir körfez var. E, ardından buradan içeriye doğru su var değil mi? E, derin su değil, sığ su. Burası böyle şöyle geliyor. Şöyle dolanıp şuraya gidiyor. Aynen. Bunun bir dalı da şöyle geliyor. Bir dalı da şöyle gidiyor. Şurada tekrar e, alanlar var. O da şöyle. Sonra orman var abi şurada. Bura full orman neredeyse. Şu yukarısı bataklık sadece. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Şöyle bir şuraya şöyle bir ucu var. Orası bir kum. Kendi map'imi tekrar oluşturmak. Şöyle bir kum arazi var. Sonra onun orada da şöyle tepelik bir alan var. Sonra şurada da şöyle bir tepelik alan var. Sonra şurası dağ. Evet. Burası burası çöl abi. Çölün olduğu yere kum koyuyoruz değil mi direkt?
Hı.
Bu ülkenin şurası şöyle. Şöyle. Şurada da bir miktar. Sonra şurası şöyle. Şu seviyeden. Şöyle burası Black Desert. Blade Desert özür. Şöyle Blade Desert. Sonra şurada dağlar var abi. Neresi o dağlar? O dağlar ee, bir dakika. Şuradan başlıyor o dağlar. Böyle geliyor. İçinde şurada bir nehir var. Bir dakika onu es geçeceğiz zaten. Böyle geliyor. Böyle devam ediyor. Böyle burayla bağlantılı böyle geliyor. Yani gibi böyle bir alan. Burasını full çöl yapıyordum değil mi? Ama buzul bura abi. Onu nasıl yapacağız? Onu nasıl yapıyorduk lan? Kar nasıl koyuyorduk? Neyse koyarız. Hmm, şuraya bir sığ su koyacağız.
Karı şey soğutma var ya oraya. Soğutma özelliği var. Onu soğutacağım.
Şuraya şöyle bir şey yapıyoruz. Ardından şurada bir ada var. Şurada bir çıkıntı var şöyle. Sonra şurada bir ada var. Buradan da böyle bir çıkıntı var. Şöyle gidiyor. Şurada bir ada var. <clears throat> Bu ne lan? Krep mi? Soğutma. Girdap. Ee, şimşek, sıcaklık. Hah, bölgeyi soğut. Bir dakika. Önce şuradaki sığ suyu ayarlayalım. Buradan böyle geliyor. Diğer sığ sığısı şuraya gidiyor. Şöyle geliyor. Şura çok kötü oldu. Amına koyayım. Şurada bir iç deniz var. İç, iç deniz değil de okyanus var şurada. Bir dakika. Okyanusun altında şurada bir tane daha var. Göl. Şöyle. Okyanus değil mi de o da bir göl. Şöyle geçiyoruz. Sığ suyu şuradan şöyle çekiyoruz. Diğerini de şöyle çekiyoruz. Ardından diğer bağlantıyı da şöyle atıyoruz. Ama buraya geliyoruz. Burası sığ su değil. Şurada. Derin okyanus.
Burası yakın okyanus. Aa evet. Burası yakın okyanus. Okey. Hiç benzemiyor ama idare edeceğiz. Ee, sonra geliyoruz. Bir dakika şuradan. Şurada sıcaklığı yükselt diyoruz, değil mi? Hmm, asit çim tohumları. Şuna geliyoruz. Buraya bir tane deprem at. Bir tane daha deprem at. Bir tane daha şuraya at. Hı. Ee, ama orası öyle olmadı. Burayı tekrar e, tefelik çizeceğiz. Bu da çok büyük oldu. Ama olsun. Şu yarığı da yaptırdım kanka. Şuradan minik bir gölümsü oldu. Onu bir hemen şöyle toprakla kapatalım. Buralar full ağaçlıktı değil mi?
Hı hı.
Şöyle gel. Bir dakika. Patern olarak şunu kullanalım. Burası şöyle yeşillikli. Şuralarda yeşillikli. Buralarda yeşil. Şöyle. Burada daha da bir yeşil. Buranın yeşili ayrı bir güzel. Buralar şöyle az yeşillikli. Şura bol yeşillikli. Ee, bu da tamam. Şimdi bitki gübresi. Şuralarda bitki var. Şuralarda var. Şuralarda var. Şuralarda var. Buralarda var. Bura full bitki gübresi. Oralarda bir bok yok. Şurada savana tohumları. Şöyle. Ee, büyülü tohumlar. Şuralarda şöyle. Alev tohumları. Hemen şuraya.
Biraz daha küçük bir patern ile. Şöyle. Tamam, güzel oldu. Şurada direkt bir lav denizi vardı. Onu nasıl yapıyorduk? Evet, volkano. Şöyle minik bir volkano atıyoruz şuraya. Evet. Orası bir volkano. Ee, şurada bir göl varmış. Ben unutmuşum onu. Suyunu da şuradan alıyormuş. Bir de şurada şöyle bir yarık gibi bir yer varmış. Bir de şurada küçük bir ada var. <laughs> Bir dakika. Normal topraktan. Şöyle. Oraya büyücü kulesi koyabiliyor muyum direkt?
Koyabilirsin, orada büyücü kulesi olması gerek.
Hı, şuraya bir tane büyücü atıyorum. Evet.
Kule var orada. Kule, kule gibi bir şey olması lazım.
Bakıyorum. Büyücü kulesi, U F O var. Yok. Neyse, hayvan hayvanları yerleştiriyorum abi.
Orada ama şey var. Bir büyücü var. Yanına da bir tane tavuk at lan şu büyücünün. Ve büyücü kaçar. Oyun durdu da at bari. Büyücü kaçtı az önce.
Oyun nasıl duruyor lan? Oyun duruyor da şu an.
Valla büyücü gitti. Ben ışınlandı büyücü.
Siktir et. Büyücünün meraklısı değiliz. Tavşan atalım. Şimdi bu
Oraya tavşan, oraya timsah hepsini yesin götünü.
kübaraya mı?
<laughs> Timsah, aslan ne kadar psikopat manyak varsa hepsini at.
Şuralarını atarız timsah. Ay atacağız. Şimdi dur bekle.
Değil mi? Bir araya atacaksın ayıyı. Al ayı.
Attım attım. Ay attım kübaraya. Bir dur ya. Ee,
Bana nerede attın? Ayı değildi bu arada. Ağaçtı o.
ay attım lan ayı.
Ayı, <laughs> ağaçtı o, ağaç.
Ağaç da attım. Ayı da attım.
Yok lan ağaç sandık ya, ayıyı kovaladık.
Ha, manyaksınız ya. Ağacı ayı zanıp kovaladınız siz. Şimdi iki, iki, üç tane şeytan atacağım abi ben şuraya.
Ne yapayım?
Şu sinsi ortamlara.
Abi.
Ee, bir tane de ateş kulesi koyacağım şöyle. Aps. Hmm, ardından şu bölge yasak olduğu için buralara kardan adam atıyorum. Buralar böyle kardan adam kaynıyor, haberiniz olsun, <laughs> gelmeyin diye. Burada kardan adamlar var. Onun dışında buraya başka Şeyi nasıl atıyordum lan? Bu ne? Rehber ayı. Geç. Ee, bu kötücül ırkları. Ha, druidler. Gel şuraya. Şu ormanların içi druid kaynayacak abicim. Buralar hep druid. Buralar hep druid. Evet. Ee, iki de beyaz büyücü at. Ee, hı. Şu ortalık full haydut burası abi. Başka. Hah, iskelet. Aradığımız ev. İskeletleri buraya at. bir iki üç zombi. Şuraya bir kötücül. Şuraya bir süper bal kabağı. Şuraya bir iki üç büyük kitle.
Kötücül ne var sonra?
İki kötücül de şuradan at. Ah şöyle. Bir iki de böyle at. Bir de şu köşeye at.
Videonun sonuna geldiniz dostlar. Ne yapıyorsunuz? E, bekliyorsunuz, ediyorsunuz, sohbet, muhabbet, kendinizin keyfinize bakıyorsunuz. Aha şu aşağıda bir tane video çıktı ya, onu bir beğeniyorsun, keyfe geliyorsun, mutlu oluyorsun. O videoyu bir izliyorsun, bunu da beğeniyorsun. Sonra ne bileyim işte yayınlara geliyorsun, ediyorsun, bak iki yüz otuz yedi kişi olmuşuz, sen neredesin diye sorarlar adama. Adama sorarlar değil mi bunu? Sorarlar. Bir kendine geliyorsun. Olmaz böyle şeyler. Hadi bir koş git bakayım. Hadi bir koş git.